Bu erkek çocuklar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma, evime. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben şöyle bugün e, çölmekte et kavuracağım. Güzel şöyle etlerimi azıcık ben haşladım. Pis suyunu attım. Buraya böyle bir et düşürdüm.
Ben hiç ben hiç
Ama nereye düşürdüm bilemedim. Ha burada.
ben hiç iyi değilim. Erkek çocukları ormanda büyütmemiz gerekiyor, evde değil.
Vahşi vahşi.
Valla vahşi ya.
Ondan sonra biraz yağ ekleyeceğim. Maşallah maşallah maşallah. Sonra güzel bunu bir şöyle bir kavuracağım. Güzel olmaz mı? Hmm. Mis gibi olur, mis gibi. Biraz böyle kavrulacak. Onu azıcık öyle bir kavurayım. Geleyim. Evet, şöyle biraz kavurdum. Üç tane soğan var. İki, üç diş sarımsak da var içinde bunun. Sarımsak lezzet versin diye kattım. Şöyle güzel. İnşallah öbür tarafa dökmemişimdir. Maalesef döktüm. Soğanları ufak doğradım. İri doğramadım. Böyle yan yan doğramadım. Jülyen jülyen doğramadım yani. Böyle doğradım bugün soğanları. Soğanın şeysinden suyuyla azıcık böyle bir kavuracağım bunu. Şöyle tereyağı da attım içine. Arkadaşlar tereyağı e, eti yumuşatır, pamuk gibi yapar. Güzel olur. Yani püf noktaların hepsini veriyorum sizlere. Ben de bunu bir aşçıdan öğrendim. Sordum, bu et dedim bu kadar niye yumuşak oluyor? Dedi ki biz tereyağıyla pişiriyoruz abla. Tereyağla pişen et yumuşak olur demişti lokantacı. O yüzden ben de sizlere böyle tarifleri vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar. Şöyle az acı olmasın. Pul biber atacağım çünkü bu çok acı pul biber. Biraz karabiber. Hmm, ondan sonucumdan şöyle dolu dolu Kırmızı toz biber. Şöyle biraz daha kimyon attım. Tuzunu pişince atacağım. Pişmeden ben etin tuzunu vermiyorum. Çünkü et sert oluyor pişmeden tuzu verirseniz. O yüzden en son kaldı. Pişince etin tuzu. Yemeğin tuzu yani. Şöyle güzel. En son kaldı. Birazdan da salçasını vereceğim. Bir tane kapya biber, bir tane de yeşil biber. Onları da katayım içine. Şöyle. Bunun tadının, lezzetinin harika olacağını biliyorum çünkü. Az, az salça verdim. Çok salça vermedim. Çok salçalı olsun istemiyorum. Salçalı da azıcık bir kavuracağım. Salçanın kokusu gitmesi için, mide yakmaması için.
Ben şeye gidiyorum.
Bir tane de şöyle e,
Elma alıp geleceğim.
tamam. Bir tane de domates doğradım içine arkadaşlar. Çok az su verdim. O suyla biraz kavuracağım. Şöyle biraz bununla bir kavurayım ben onu. Şöyle suyunu da vereyim arkadaşlar. Şöyle azıcık daha vereceğim. Azıcık daha verdim ben su. Bu suyla bu şimdi pişecek. Şöyle tuzunu da atayım arkadaşlar.
Ağzına çekmek bitti mi?
Orada vardır.
Yok ki.
Duruyor Ramazan. Yiyen olmadı ben.
Baktım yok yok yok.
Bilmiyorum. Şöyle güzel ama öyle güzel pişmiş ki et lokum gibi.
Vallahi ben olmuş.
Yumuşacık olmuş. Azıcık sulu oldu ama benim böyle sulu sevdiği için ben öyle yaptım. Mükemmel oldu. Altını kapattım arkadaşlar.
Ozan.
Mükemmel oldu. Şuradan biraz yanına aktı ama neyse. Hoşça kalın, kanalımda, kanalımda kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.